Merhabalar canlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar e, benzerlik kısmının test ikisiyle karşı karşıyayız. Sarı testimiz genellikle kazanımlardan oluşuyor canlar. İlk sorumuza başlıyoruz. Şimdi şekilde yirmi derece verilmiş, yüz on derece verilmiş arkadaşlar. A C B üçgeninin D B E üçgenine benzer olduğunu söylüyor. Bu tarz sorular geldiği zaman önünüze ne yapacaksınız? Arkadaşlar birinci açımızın birinci açımıza eşit olduğunu, yani A açısının D açısına eşit olduğunu göstereceksiniz. X'e X. Arkasından C açısının arkadaşlar B açısına eşit olduğunu. Bakın şuradaki C açımızın noktalı diyelim biz buna. Arkadaşlar B açımıza şuradaki noktalı açımıza eşit olduğunu söyleyeceğiz. Arkasından B açısıyla E açısının birbirlerine eşit olduğunu. E açısına dikkat ederseniz arkadaşlar yan taraf yüz on derece ise o zaman bu taraf ne olmuş olacaktır? yetmiş derece olmuş olacaktır. E o zaman B açısının tamamı yetmiş derece olacaksa yetmiş derece olacaksa o zaman noktalı açımıza dikkat ederseniz arkadaşlar yirmi çıkardığım zaman elli kalmış olacaktır. O zaman C açısı da elli derecedir. Büyük üçgende dikkat edin, B açısı yetmiş, C açısı elli. X'imiz nedir diyor. Hemen üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece yaparsanız buradan x'imizin kesinlikle altmış olduğunu çok rahat bulabilirsiniz diyorum. Geçelim iki numaralı sorumuza canlar. iki numaralı sorumuzda ne var? Üçgende arkadaşlar bakın direkt olarak benzer olduklarını ifade etmiş. Benzerlik arkadaşlar oranımız. Benzerlik oranımız. Şimdi A açısıyla dikkat edin arkadaşlar. E açımız birbirlerine nedir? Eşittir. Eşit açılar karşısındaki kenarlar oranı diyebilirsiniz. K benzerlik oranı dördün arkadaşlar X oranı diyebilirsiniz. Aynı benzerlik oranı arkadaşlar eşit açıların bulunduğu köşelerden gelen yardımcı elemanların da oranına eşittir. Yani buradaki yüksekliklerimiz üç ve beş verildiğinden dolayı yükseklikler oranı da sizlere arkadaşlar neyi verecektir? K benzerlik oranı verecektir. O halde içler dışlar çarpımımızı yaptığımız zaman x'imizin yirmi bölü üç olduğunu çok rahat bulabilirsiniz diyorum. Ve geçelim üç numaralı sorumuza. Efendim üç numaralı sorumuzda ne var? İç içe girmiş üçgenler var. Dikkat edin, iki eş açı varsa ben şöyle bir arkadaşlar e, soru çözüm tekniğini kullanıyorum. İki eş açı varsa çocuklara diyorum hemen benzerlik aramaya başlayın arkadaşlar. Dolayısıyla da bu benzerlik belirtisidir. A açısını arkadaşlar noktalı dersem o zaman üçgenin iki tane açıları eşit oldu. Bakın nokta çizgi nokta çizgi. O halde arkadaşlar üçüncü açılarımızı çift çizgi dersem bütün diğer üçüncü açımızda arkadaşlar ne olacaktır? Çift çizgi olmuş olacaktır. Şimdi bunu söyledikten sonra üçgenlerin bakın açılarının eşitliğini gösterdim. O zaman açılar eşitse biz bu üçgenlere benzerdir diyeceğiz. O halde çizginin karşısında arkadaşlar yedi varsa bakın büyükte çizginin karşısında neyimiz var? O da on dördümüz var. Arkasından çift çizginin karşısında onumuz var. Çift çizginin karşısında ise büyükte yedi artı x'imiz var. Buradan içler dışlar çarpımımızı yaptığımız zaman x'imizin on üç olduğunu çok rahat bulabiliriz diyorum. Ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza.
Evet arkadaşlar, e, gene bir e, iki tane kesişen doğrumuz verilmiş. İki tane eşit açımız verilmiş. Bu eşit açıların haricinde arkadaşlar şuradaki açılarımız ters açılardır. Birbirlerine eşittir. Bunları koyarım. O zaman arkadaşlar üçüncü açılarım da eşit olmak zorunda olduğundan dolayı bu iki üçgenin kesinlikle benzer olduğunu söyleyebilirim. O halde arkadaşlar A E'ye ikinin katı, C E'ye de üçün katı dersem eşit açılar karşısındaki kenarların oranı çizginin karşısındaki x, çizginin karşısında ise dokuzumuz var. Noktanın karşısında iki K, noktanın karşısında üç K'mız var. K'lar gitti bakın. üç katı, üç katından arkadaşlar cevabımızın altı olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim beş numaralı sorumuza. beş numarada ise arkadaşlar neyimiz var? Şöyle diyorum. doksan çizgi verilmiş arkadaşlar. Hemen dik üçgenlerde diğer açıya nokta deyin arkadaşlar. Nokta çizgi doksan sizin pratik neyiniz olsun? E, şifreniz olsun. Arkadaşlar aynı şekilde E açısına da nokta dedim. Dolayısıyla da arkadaşlar şurada bir oran verilmiş. B E E C'nin iki katıymış. O zaman K'ya iki K diyeceğim. Şimdi eşit açılar karşısındaki kenarları oranlayabilirim. Arkadaşlar çizginin karşısında neyimiz var? dördümüz var. Çizginin karşısında neyimiz var? X'imiz var. doksanın karşısında büyükte arkadaşlar dikkat edin. Küçükte iki K'mız var. Büyükte ise üç K'mız var. O zaman iki katı iki katından arkadaşlar cevabımızın altı olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçelim diğer sorumuza. Efendim özellikle söylüyorum bakın bu şekil sizin önünüze arkadaşlar üçgende benzerlikte gelecek. Alanda gelecek arkadaşlar. Devam ediyorsunuz. Dik yamukta gelecek, dikdörtgende gelecek, karede gelecek, analitik geometride gelecek. Dolayısıyla da şu soru kalıbı bir öğrendiğiniz zaman arkadaşlar kesinlikle diğer konularda önünüze geleceğinizden dolayı diğer konularda da sıkıntı yaşamamanıza neden olur. Efendim şöyle diyorum, üç doksan gördüğünüz zaman hemen aklınıza benzerlik gelecek diyorum. Nokta, çizgi, bakın nokta, çizgi. Bunları söyledikten sonra dikkat edin. Gidip de arkadaşlar benzerlik oranı yapmaya gerek yok. Bakın sizlere hemen pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde sonuca ulaşmanızı sağlıyorum. Bu iki üçgen benzer, doğru muyum? Evet. Şimdi arkadaşlar çizginin karşısı üç, noktanın karşısı arkadaşlar ne olmuş? altı. Ha, demek ki bir dik kenar diğer dik kenarın neyi? iki katı. O zaman çizginin karşısı dört ise noktanın karşısı nedir diyeceksiniz? sekiz. Bitti bakın. Bu kadar. Arkadaşlar geçiyorum diğer sorumuza. Diğer sorumuzda ne verilmiş? A B C ikizkenar üçgen verilmiş. O zaman arkadaşlar B açısıyla C açısının birbirlerine eşit olduğunu söyledik. Arkasından üç santimetre dört santimetreler verilmiş ve buna göre x'imiz nedir deniliyor. Şimdi canlar olayımıza nasıl yaklaşacağız? Şöyle bakın, nokta çizgi üçüncü açımıza çift çizgi diyelim. Nokta çizgi üçüncü açımıza çift çizgi dersek bu iki üçgenin birbirlerine ne olduğunu, açılar eşit olduğundan dolayı benzer olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman noktanın karşısında arkadaşlar üçümüz var. Noktanın karşısında ise dördümüz var bakın. E, çift çizginin karşısında altımız var. Burada da ise çift çizginin karşısında A C'miz var. E bakıyorum iki katı iki katı. O zaman A C'nin ne olduğunu söylüyorum. sekiz olduğunu söylüyorum. A C sekiz ise A B eşittir A C idi. O halde bu taraf da sekiz olacaktır. sekizden üç çıkarsa cevabımızın beş olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Geçelim bir sonraki sorumuza canlar. Evet, yine neyi verilmiş arkadaşlar? İç içe dik üçgenler verilmiş. İç içe dik üçgenlerde benzerliği kurmanın yolu nokta çizgi doksan arkadaşlar. Şifreniz bu olsun canlar. Hemen çizgiye bakın, burası nokta doksan çizgi arkadaşlar, bakın bu taraf nokta. on beş, yirmi ne üçgeni var arkadaşlar? yirmi beş. Bunları söyledikten sonra eşit açılar karşısındaki kenarları oranlıyorum. doksanın karşısındaki dördün, doksanın karşısındaki arkadaşlar yirmi beşe oranı. Çizginin karşısındaki x'in, çizginin karşısındaki on beşe oranı. Hemen beş ile sadeleştiriyorum. Bakın burası üç, burası beş. İçler dışlar çarpımından on iki bölü beşi bulmuş olurum diyorum. Ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza.
Gençler gene dik üçgenler verilmiş bakın. doksanlar verilmiş. Arkasından da sizlere ne denilmiş? Nokta nokta denilmiş. O zaman üçüncü açılarımız arkadaşlar ne olacaktır? Çizgi olacaktır. O zaman bu üçgenler benzer olacaktır. O halde arkadaşlar üç, dört, beş üçgeninden hemen bu kenarın dört olduğunu söyleyelim ve eşit açılar karşısındaki kenarları oranlayalım. Çizginin karşısında ne var? üç. Çizgi, pardon, noktanın karşısında üç, noktanın karşısında beş. Çizginin karşısında ise arkadaşlar dört. Çizginin karşısında ise dört artı x. Hemen içler dışlar çarpımımızı yaptığımız zaman x'imizin sekiz bölü üç geldiğini çok rahat bulabiliriz diyorum. Ve geçelim bir sonraki sorumuza. on numaralı sorumuz. Arkadaşlar on numaralı soru görünce artık genellikle benzerlik anlatılır. Arkadaşlar ben şöyle diyorum. Benim öğrencilerim bilirler beni arkadaşlar. Bu şekli gördükleri zaman akıllarınıza ne gelecek? Şimdi bakın arkadaşlar. Öğrencilerime ben şöyle bir şey diyorum. Diyorum ki canlar şöyle geldik. Dikten dik geldik. Burası X, burası A, burası B. Bu şekilde bir şeklimiz var. Bana diyorum ki Öklit bağıntısını yazdırır mısınız? Yazdırıyorlar. Hemen x'in karesi eşittir. Hocam A çarpı A artı B'dir deniyor. Çok güzel diyorum. Arkadaşlar bu bağıntının gelme nedeni diyorum ki dikten dik gelmesi değildir. Peki nedir hocam diyorlar. Bakın arkadaşlar şuraya çizgi, buraya nokta dersem bu tarafta nokta olacaktır. Şu noktalı açıların eşit olmasıdır. Yani arkadaşlar sizin önünüze diklik verilmeden sadece şu açılar eşit ise geldiği zaman siz burada Öklit bağıntısı yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar ben buna ne diyorum? Öklit benzerliği diyorum. Arkadaşlar bunun üzerinden giderseniz çoğu zor soru dediğiniz, görmekte zorlandığınız benzerlik sorularını dahi daha kısa sürede arkadaşlar halledebilirsiniz. Mesela buradaki arkadaşlar sorumuza dikkat ederseniz var mı bu? Evet bakın arkadaşlar şu açılarımızın birbirlerine eşit olması demek. O zaman buradaki üçgenimizde Öklit benzerliğimizi uygulamanız demektir. O zaman üçün karesi iki çarpı iki artı x'ten arkadaşlar. üçün karesi iki çarpı iki artı x'ten düşündüğünüz zaman x'imizin beş bölü iki olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Efendim on bir numaralı sorumuz. Arkadaşlar ikizkenar üçgen hemen taban açıların eşitliğini gösterdik. Arkasından diklikler verilmiş, o halde üçüncü açıların eşitliğini gösterdik. O halde arkadaşlar bu üçgenler ne? Benzer üçgenler. O zaman noktanın karşısı altı ise alt, hipotenüsü altı K. Noktanın karşısı on ise buraya on K arkadaşlar söyledik. Şimdi toplamda burası nedir? on altı K. on altı K'mız yirmi. Gidip de K'yı bulmayın arkadaşlar. Bakın direkt sonuca kilitlenin. Senden ne istiyor? on K'dan arkadaşlar altı K'nın farkı isteniyor. O zaman dört K isteniyor. E şimdi bakıyorum. on altı K'ya dört K. Kaçta kaçıdır? dörtte biridir. O zaman yirmi beş, yirmiyi dörde böldüğünüz zaman beş sizlerden istenen yanıtır bakın. Hiç arkadaşlar K'yı bulmadan sonuca ulaşmayı düşünün birazcık. Konsantre olun, çok rahat bulabilirsiniz diyorum. Ve geçiyorum bir sonraki sorumuza. Efendim bir dürbün silahla yapılacak bir atış taliminde insan silüeti şeklindeki gövdesi dikdörtgen biçimde olan hedef tahtasının diyor kısa kenar ve uzun kenarları sekiz santimetre ve altı santimetre olarak görünüyor. Hedefe olan mesafeyi bozmadan dürbün diyor ile diyor zoom yapıldığında hedefin diyor uzun kenarı bu sefer on iki santimetre gözüktüğünde kısa kenarı ne kadar gözükür? Arkadaşlar sadece üçgenler değil, kenarları orantılı olan dikdörtgenler de birbirine benzerdir. Kareler birbirlerine benzerdir zaten. Tamam mı arkadaşlar? Kenarları birbirleriyle orantılı olan mesela paralel kenarlar birbirlerine benzerdir. Bu yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Hemen kısa kenar, kısa kenar, pardon uzun kenar, uzun kenarı oranı sekiz bölü on iki. O zaman kısa kenarında kısa kenarına oranına eşit olacaktır. O halde içler dışlar çarpımızı yapıyoruz. X'imiz dokuzdur diyoruz. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.